Değerli muhtarlarımız, değerli basın mensupları. Şimdi Kastamonumuzun inanılmaz sorunları var. İnanılmaz da imkanları var. Öyle imkanlarla doluyuz ki tabiri caizse maksadımız, muradımız şu: uyuyan devi uyandırmak istiyoruz. Bunu sizlerle beraber yapacağız. Sizler olmazsanız biz bunu yapamayız. Kastamonu uyuyan bir dev, dev. Yeraltı zenginlikleriyle, tarihsel dokusuyla, turizmin her çeşidiyle. Sıkıntım var. Yok değil mi? Turizmin her çeşidiyle, tarihsel anlamda yapılacak turizmle, dini anlamda yapılacak turizmle, doğa turizmiyle Cenab-ı Allah bize öyle fırsatlar vermiş ki, ama gelin görün ki bunların birçoğunda faydalanamıyoruz. Şimdi bunun birinci sebebi birlik ve beraberliğimizi ihdas edememişiz. Armudun sapı, üzümün çöpü. Bir sefer bundan kurtulacağız. Özellikle siyasette. Siyasette Türk milletinin, Türk devletinin geleceği adına hukuksal altyapısı yirmi dört Haziran'da oluşan bir Cumhur İttifakı var biliyorsunuz. Şimdi hatırlayın kıymetli muhtarlarımız. O günlerde on beş Temmuz itibariyle Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Türk milletinin beka sorunu var deyince birçok kesim burun kıvırdı. Ama gün oldu, devran döndü. Türk milletinin, Türk devletinin beka sorunu varmış değil mi? Evet varmış. Etrafımız ateş çemberi. Birinden kurtuluyoruz biri, birinden kurtuluyoruz biri. Devlet olmayınca millet olmuyor. Devleti yedi yüz seksen altı bin kilometre karelik vatan coğrafyamızı önce korur halde olacağız. Bunun güvenliğini sağlayacağız. Bunun güvenliğini sağlayamadığımız zaman yandığımız gün. Şimdi ben hep söylüyorum, Cenab-ı Allah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey'e de Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Devlet Bahçeli Bey'e de Allah uzun ömürler versin.
Çünkü geceli gündüzlü Türk devletinin, Türk milletinin, hepimizin huzuru için büyük bir mücadele var. Dolayısıyla bu birliktelikte, yani Cumhur İttifakı dediğimiz hadisede Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün mensupları olarak her zerresinde, her inceliğinde biz varız. Hiç hata yapmayacağız. Hata yapanlara da asla müsaade etmeyeceğiz. Çünkü biz Cumhur İttifakı'nı şunun için yapmadık değerli muhtarlarım. İki adam da biz koyalım, üç adam da biz bilmem ne yapalım. İşte şurada falan iş alsın, falan bilmem ne yapsın diye değil. Biz Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Ülkücü Hareketi olarak sadece ve sadece Türk milletinin bekası, Türk devletinin varlığı, Türk devletinin güvenliği adına varız. Bunu böyle bilinmesini istiyorum. Yani yine bilabedel, yine karşılıksız. Liderimizin dediği gibi biz önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyoruz. Anlayışımız bu. Bu anlayış üzerine siyasetimizi kurguluyoruz. Yani önce Türk milleti var olacak. Önce Türk devleti var olacak. Sonra bize ne düşerse Cenab-ı Allah'a teslim olacağız, oluyoruz. Dolayısıyla Kastamonu ölçeğinde dedim ya eksiklerimiz çok. Ama inşallah aşılmayacak konularda değil. Şimdi bunu dile getireceğim tekrar. Allah razı olsun, devletimiz öyle bir güzel hastane yaptı ki bize. Kastamonu Devlet Hastanesi her şeyle. Biliyorsunuz değil mi? Her şeyle çok mükemmel bir tesis. Fakat iyi yönetilemiyor. İyi yönetilemiyor. Şimdi diyeceksiniz ki Yüksel Aydın nereden çıkarıyorsun bunları? Ya nereden çıkarıyorum biliyor musunuz? Yakınlarda Karabük Devlet Hastanesi'ne gideniniz oldu mu? İşi düşen oldu mu? Olmuştur. Benim de işim düştü. Gittim. Yeminle konuşuyorum. Kastamonu orada. Sağa dönüyoruz, selamünaleyküm, sola dönüyoruz, selamünaleyküm. Hep hemşerilerimiz orada. Orada, orada. Şimdi bizim daha önceki basın toplantılarında ifade etmiştik. Birçok atıl konuyu gündeme getirmiştik. Şimdi bir iki tanesi faaliyete geçti. Birini belediyemiz faaliyete geçirdi. Birini devletimiz el attı. Çalışmalar devam ediyor. Şimdi hastanede de afilyasyon süreci devam ediyor.
Bakın değerli muhtarlarım, bu hastane eğitim ve araştırma hastanesi olmak zorunda. Bunları bunun için söylüyorum. Yani siyasi mekanizma biraz daha hızlı hareket etsin diye söylüyorum. Eksiğimiz yok mu hastanede? Gidip de her işinizi halledebiliyor musunuz? Edemiyoruz maalesef. Üç aylık ilacı yazdırmak için, üç aylıkların ilaçları var ya, ya Karabük'e gideceksiniz ya Ankara'ya. Burada yazmıyorlar. Yazmıyorlar. Dolayısıyla bu sorunu hep beraber dile getirerek bu hastane yönetimi değişmeli diyorum muhataplarına. Bu başhekim bu hastaneyi yönetemiyor. Niye diye soruyorlar. Personele sorun diyorum ya. Personele sormak zor bir iş mi? Personele soracaksın, orada neler yaşanıyor, ne hinlikler dönüyor, ne numaralar dönüyor öğreneceksin. Bu kadar basit. Ondan sonra niye bağırıyorsun? Bu üçüncü söyleyişim. Gidin sorun ya. Bana sormayın ya. Orada çalışan personele sorun abi. Bu hastane yönetiminde ne sıkıntı var? Size anlatsınlar. Çok zor bir şey. Gereğini yapılması için durumu Adalet ve Kalkınma Partimizin milletvekillerine de anlattım, arz ettim. Bizim milletvekilimiz yok biliyorsun. Dolayısıyla hastane önemli. Kastamonu insan için yani hastalık ya. Önemli. Bura düzenli olacak. Rektörümüz ciddi uğraş veriyor bakın. Dedim ya bu afilyasyon süreci ee, eğitim araştırma hastanesi olma noktasında. Bu noktada siyasetçilerimiz de büyük emek veriyorlar, öyle zannediyorum. Dolayısıyla bunun çözümünü hep beraber hep beraber bulmamız lazım. Değerli muhtarlarım,